Geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da yapılan Aerobik Jimnastik Balkan Şampiyonası'nda on iki on dört yaş grubunda milli takım adına yarışan ve ülkemize şampiyonluk getiren Şavkar Jimnastik Spor Kulübü sporcuları yeni şampiyonalara hazırlanıyor. Milli sporcuların antrenmanlarını izleyen ve onlara deneyimlerini aktaran dünya şampiyonu milli jimnastikçi İbrahim Çolak, milli takım antrenörü Ayşıl Karasu, milli sporculardan Elif Sadıkoğlu ve Elif Sezen, çalışmaları izleyen basın mensuplarına açıklamalarda bulundular.
Artistik jimnastikte iki bin on dokuzda bir dünya şampiyonluğu ve bir dünya ikinciliği kazanmıştık. Ee, ondan sonra gördüm ki, e, birçok sporcuda sadece jimnastik değil, farklı spor branşlarında çocuklara çok güzel bir motivasyon oldu. Bu ço-, onların belki de ufkunu açtık. Onlar da bunu biz de başarabiliriz diye inanmaya başladılar ve, e, daha sıkı, daha inançlı bir şekilde çalışmalara başladılar. Ve, e, artistik jimnastikten sonra, e, aerobik jimnastikte de Balkan oyunlarında alınan bu dereceler, e, bunların daha da iyi olacağını gösteriyor. Bu yüzden ben, e, biz aldığımız başarılarla, e, onlara böyle bir kapı açtık. E, bu yüzden çok mut-, mutluyum. Onların belki de, e, bunu başarabileceklerine inanmalarını sağladık. Bu anlamda da, e, öncü olmak, e, çok mutluluk verici, çok gurur duyduğum bir şey. E, İnşallah onlar, e, Ba-, Balkan oyunları, Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası'nda, e, bu başarıları tekrarlarlar ve ülkelerine, e, belki ilkleri yaşatırlar. O başarıları tekrar yaşatırlar.
Balkan yarışmasından geldik. Çok güzel bir yarışmaydı bizim için. Hem beşli kategorisinde Balkan Şampiyonası'nda ikinci olduk, hem de çiftler kategorisinde on iki on dört yaş grubunda ikinci olduk. Aynı zamanda ilk günde takım olarak on iki on dört yaş, yani, e, bizim sporcularımızın yarıştığı yaş kategorisinde birinci olduk. Balkan şampiyonu olduk. Çok güzel bir gururdu. Haftada altı gün en az üç buçuk saat çalışıyoruz. Hafta sonu olduğunda dört beş saate kadar çıkıyor. Çocukların dersleriyle birlikte aynı anda götürmesi gerekiyor bir yandan. Yani aslında çocuklar için çok daha yoğun bir süreç ve zor bir süreç. Kendim sporcu olduğum için de işin içinden geliyorum. Tabii ki yıpratıcı ama sonrasında o madalyayı görmek ya da o podyuma çıkıyor olmak bir noktada her şeyi de karşılıyor. Çocuklar adına da çok güzel. Çünkü bu kadar küçük yaşta çok kalabalık bir ortama çıkıp çok güzel bir şey inşa edebiliyorlar. Ve bu inşa ettikleri şey onlara müthiş bir özgüven de sağlıyor. Hem bu özgüvenle birlikte hem de başarının vermiş olduğu ileriye gitmek için bir hevesle birlikte güzelce çalışıyoruz. Ekip işi bu sonuçta. Hani burada asla tek değiliz. Kulüp, antrenör, sporcu, veli, bunların hepsi bir bütün ve biz de bir bütün olarak gayet güzel ilerliyoruz. Umarım çok daha iyi başarılarımız olur.
Çok mutluyuz. Bunun için çok çalıştık, çok emek harcadık ve emeğimizin karşılığını almak gerçekten bizi çok mutlu etti. Daha hedeflerim çok var. Önce Avrupa Şampiyonası'na katılmak, sonra Dünya Şampiyonası'na katılmak.
Ya her gün buraya geldik. Çift antrenman yaptık. dokuz saat antrenman yaptık. Sakatlıklarımız oldu. Onları tedavi etmeye çalıştık. E, kilo kontrolü falan. Çok karışık bir dönemdi bizim için. Bu branşta devam etmek istiyorum on sekiz yaşına kadar. on sekiz yaşında dünya şampiyonu olmak istiyorum.
O an çok güzel bir duyguydu yani o duygu tarif edilemez aslında ama daha iyisi de olabilirdi ama bu da çok güzel bir şey. Yani çok mutlu olduk biz. Çok heyecanlandık. Hedefim tabii dünya şampiyonasına gitmek öncelikle. Dünya şampiyonasına gidip bir derece elde etmek.